Hoş geldiniz diyeceğim ama bunu tabii yürek samimiyetinize inanarak da söylüyorum. Samimi bir şekilde de söylemek isterdim hoş geldinizi. Ama sabah saatlerinde aldığımız haberler hepimizi üzdü. Dünyanın her yerinde yine Müslümanlar katlediliyor. Mısır'da da zaten Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. Bugün maalesef üzücü haberle güne uyandık. Siz neler söyleyeceksiniz Sayın Yetiş?
Ben de öncelikle Mısır'da hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Ve onları Rabbimiz katına şehitler olarak aldı. Ümit ediyorum ki bir yönüyle de bütün insanlığın rehberi ve yol göstericisi olarak da insanlığa özgürlüğün ve adaletin müjdeli yolunu da açmışlardır. Fethi Bey, aslında şu anda adı konulmamış bir 3. Dünya Savaşı yaşanıyor. Özellikle içinde bulunduğumuz coğrafya Osmanlı İmparatorluğu bakiyesi olarak Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra önemli oranda yeniden dizayn edildi ve burada bir takım mezhep farklılıkları, etnik farklılıklar, cinsel farklılıklar özellikle dikkate alınarak bu bölgenin sürekli kaos içerisinde bulunmasının imkanları oluşturulmaya çalışıldı. Ancak bu imkanların oluşturulamadığı daha kadim medeniyetlerin bulunduğu işte İran gibi, Türkiye gibi, Mısır gibi coğrafyalarda da yerli bir takım işbirlikçilerin bırakılması suretiyle bu bölgenin dizaynı tamamlanmaya çalışıldı. Şimdi yeniden özellikle Batı'nın bir medeniyet krizi yaşadığı bir süreçte Doğu, Orta Doğu, İslam coğrafyası yeniden kendini bulmaya çalışıyor ve maalesef bunun da bedelini kanımızla ödemek durumunda kalıyoruz. Bu dönemde Türkiye'nin AK Parti gibi, Tayyip Erdoğan gibi hakikaten son derece duyarlı ve kendi medeniyet değerlerine son derece bağlı, bunun için de bütün çıkar eksenli yaklaşımlara değer eksenli bir yaklaşımla karşı duruş sergileyen bir liderliğe sahip olması bölge için hatta belki bir anlamda kriz geçiren, değer krizi geçiren Batı medeniyeti için de çok önemli bir imkandır aslında. Bu hadise Mısır meselesi sadece Mısır'ın meselesi olmadığı gibi, sadece Orta Doğu coğrafyasının meselesi olmadığı gibi aslında belki en az bunlar kadar artık değerler krizine girmiş Batı medeniyeti için de önemli bir mesele haline gelmiştir. Çünkü Batı için de bugüne kadar bahsettiği insan hakları ve demokrasi gibi söylemler konusunda kral çıplak denecek bir boyutta turnusol kağıdı işlevini görmüştür. Bu yönüyle de zannediyorum ki gerek Doğu'nun gerekse Batı'nın bu değer dünyası içerisinde bulunan bütün duyarlı insanları, aydınlar, sanatçılar, düşünce adamları ve Doğu'dan Batı'dan İnsanı, insaniyeti, insanlığı kavramış olan bu değerleri önemseyen bütün duyarlı insanlar bu sürece karşı ortak bir tavır geliştireceklerdir ve en katı vicdanlar bile bu süreçle birlikte yeniden harekete geçeceklerdir diye ümit ediyorum.
Evet. Sayın Yetiş, demokrasiden bahsediliyor. Sayın Muhammed Mursi büyük bir oy oranıyla Mısır halkının teveccühüyle Cumhurbaşkanı seçildi. Bunu artık dünya öyle kabul etti. Sonra ne olduysa Sisi isminde biri, Sayın Mursi'nin atadığı kişi darbe yaptı.
Evet.
İşte demokrasi yok. Ya halk vermiş. Nasıl demokrasi yok Allah aşkına? Yani bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Şimdi aslında bu alışkanlık sadece bugüne ait bir alışkanlık değil. Bakın cahiliye döneminde bilirsiniz o dönemin müşrikleri, putperestleri helvadan bir takım putlar yaparlardı. Ve bu yaptıkları putları da acıkınca yerlerdi. Bunu da Hazreti Ömer İslam'a geçtikten sonra etrafındaki insanlara bir hatırası olarak anlatır ve o acınacak hale de bir anlamda gülerek derdi ki biz ne acınacak bir iş yaparmışız. Önce helvadan put yapardık, sonra da bu yaptığımız putlara ve taptığımız putlara hiçbir şey değilmiş gibi kalkıp onları acıkınca yerdik. Şimdi bugün aslında bir anlamda bahsettiğimiz şeyler adeta bugünün modern cahiliye anlayışına sahip olan bütün kesimlerin kendi yaptıkları helvadan putlara acıkınca bunları yemeleri kadar kutsiyet atfettiklerini gösteriyor bu durum. Dolayısıyla bugünün insanları olarak gerçek değerler ekseninde yeni bir mücadelenin de bir anlamda bayraktarlığını yapan Türkiye'nin ve bugünkü AK Parti hükümetinin durduğu yerin kıymetini bir yönüyle yeniden ortaya koymak açısından da bu süreç çok anlamlı. Ümit ediyorum ki İslam coğrafyası kendi etnik, mezhebi ve dinsel bütün sorunlarını çözebilecek olgunluğu süreç içerisinde gösterecek ama diğer taraftan da örgütlü toplumla ve gerçek yerli liderleriyle birlikte de mücadeleci ve örgütlü insanlarıyla birlikte Batı'nın tamamını değilse de önemli oranda büyük bir kısmını kuşatan bu akıl tutulmasını da, vicdan tutulmasını da aşabilecek dirayeti ortaya koyabilecektir.
İnşallah görüşlerinize katılmamak mümkün değil Sayın Yetiş. Çok teşekkür ederiz. Yayınımıza renk kattınız. İyi akşamlar.